Selamlar. Çekilişimiz hala devam ediyor ve uzun sürede devam edecek. Çekilişe katılmak için tek yapman gereken kanala atılan son 50 videoya like atmak. Çekilişimizde tam 100 kişiye 10 Robux, 10 kişiye 100 Robux ve 1 kişiye 1000 Robux vereceğiz. Çekilişe katılmak için açıklama ve yorumlar kısmına bıraktığım oynatma listesine tıklamayı unutmayın. Son 50 video orada olacak. Hızlıca like atıp görevleri tamamlayın. Ve daha sonra en önemlisi bu videoyu atlatmadan ve hızlandırmadan dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemen gerekiyor. Ve kanalıma abone olup bu videoyu beğenip yorum kısmına yaptım katılıyorum yazıp Roblox adınızı yazın. Sakın yapmadan yazmayın. Yoksa geçersiz sayılır. Hepinize iyi şanslar. Seviliyorsunuz dostlar. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Jaack. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Firework Simulator oynayacağız. Yani arkadaşlar bu oyunda bildiğiniz havai fişekleriyle kapışacağız abicim. Görmüş olduğunuz gibi havai fişeği tokatlıyoruz böyle sağdan soldan elimizi kılıçla birlikte. Ve bu şekilde arkadaşlar hem kılıcımızı hem de kendimizi güzel bir şekilde yeni mapler aça aça böyle bildiğiniz havai fişek fırlatarak arkadaşlar havai fişekleri yok ederek kendimizi geliştireceğiz. Ve görmüş olduğunuz gibi havai fişeği kırınca abicim havaya doğru uçuyor ve patlıyor çok güzel bir şekilde. Animasyon efekti falan da gerçekten aşırı güzel arkadaşlar. Çok tatlı bir oyun bence. O yüzden ben de oynamak istedim görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte. Bakalım neler olacak, ne tür maceralar yaşayacağız sizlerle birlikte bakalım görelim abicim. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir kılıç bile alabiliyoruz. 2 hasar veriyormuş ve 10 para istiyormuş. Hızlı bir şekilde onu alalım diyeceğim. Evet, diğer bir kılıç 1K istiyormuş. Biz 10 paralıktan alalım güzel bir şekilde. 10 paralık kılıcımızı da aldık. Bu arada arkadaşlar yeni kılıcımızı da elimizde görüyorsunuz. Hala abone olmadıysanız bir alt tarafta kalıp abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşıp onları da abone etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu oyunda ek falan da alabiliyorsunuz. Onları da göstereceğim size. Ama ondan önce arkadaşlar en önemli şeylerden bir tanesi de bu videoyu sonuna kadar atlatmadan ve hızlandırmadan dikkatli bir şekilde izlemeyi unutmayın abicim. Gerçekten ama gerçekten çok sevinirim ve zaten eğer sonuna kadar izlerseniz çekilişi kazanmış olursunuz abicim, haberiniz olsun. O yüzden videonun başında da görmüş olduğunuz çekilişi kazanmak istiyorsanız videoyu sonuna kadar atlatmadan ve hızlandırmadan izlemeniz gerekiyor dedikten sonra görmüş olduğunuz havai fişeğini tekrardan böyle bir kıralım ve sonrasında yukarıda patlayacak efektine bakalım. Arkadaşlar bakar mısınız? <laughs> Gerçekten tam göremiyoruz ama gördüğümüz kadarıyla aşırı güzel bir efektif animasyon oldu ve çok güzel bir şekilde patlıyor. Bu kutular da ne dostum? Bunu yok edince ne oluyor peki? Abicim bunda bir şey patlamadı ve çiftçi şapkası çıkardık. Gerçekten güzelmiş. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Jaack'in maskesi yok ve bu kutulardan bize eşyalar çıkıyor ve otomatik olarak kafamıza takılıyor. Gerçekten inanılmaz. Bu sefer arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Jaack'in şapkası ve boynuz yok. Boyundan arkadaşlar böyle kıyafetle falan da kazanabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi oyu da kafanıza takılı halde geliyorlar güzel bir şekilde abicim. Bu şapkalar da size güç mü veriyor? Bakın envanter kısmına girdiğiniz zaman burada görebiliyorsunuz şapkaları vesaire görmüş olduğunuz gibi abicim. Aa bakın bunları takınca arkadaşlar en iyisini taka bastığımız zaman bize bunlarla ilgili güçler veriyor muhtemelen arkadaşlar. Bakalım mesela 3 damage veriyormuş artı ve ninja kafa bandı falan da 1 damage veriyormuş. Subayın şapkası da arkadaşlar artı 1 puan falan veriyormuş. Gerçekten en iyisini taka basarak buradan en iyisini kuşanabilirsiniz ve 2 adet üst üste şapka takmış olabilir. <laughs> Görmüş olduğunuz gerçekten iyi baz abicim. Burada elmas da kasabiliyorsunuz. Gerçekten güzel olmuş dostum. Ve artık görmüş olduğunuz gibi kılıcımız 2 hasar veriyordu ve yeni taktığımız eşyalar yani şapkalarımız aşırı güzel bir şekilde bize damage kazandırıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu özellik gerçekten ama gerçekten bence çok güzel olmuş. Artık arkadaşlar ek de açabiliyoruz. Biliyorsunuz ki bir dakika abicim ne güzel patladı. Bir dakika şu mavilerden tekrardan bir keseceğim abicim. Abi havai fişek gerçekten çok güzel patlıyor be dostum. Çok tatlı patlıyor açıkçası bence. Şu elması da tekrardan bir keselim. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu oyunda ek de alabiliyorsunuz abicim. Ya bence en önemli Şeylerden bir tanesi bu oyunlarda biliyorsunuz ki egg arkadaşlar. Egg aldığınızda hızlı ve güzel bir şekilde gelişebiliyorsunuz. Çünkü ilk egg'imiz açılıp bakalım ne çıkacak abicim, gerçekten çok merak ediyorum ve kedi çıktı abicim. Şu tipe bakar mısınız? Bence arkadaşlar oyunun tasarımları falan aşırı tatlı geldi bana açıkçası. Bilmiyorum da siz neler düşünüyorsunuz, yorumlar kısmında yazabilirsiniz ama bence aşırı tatlı gözüküyor ve siz de bunun için arkadaşlar bir hala bir like atmadıysa alt tarafta bir like at bakayım ya dostum. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi biz burada havai fişek varilini kırıyoruz. Bakalım ne tür havai fişek çıkacak havaya. Abi 3-5 tane birden attı. Gerçekten oyun aşırı tatlı gözüküyor arkadaşlar. Her türlü bence oyun aşırı tatlı. Tasarımları falan bence çok tatlı gözüküyor. Çok kaliteli geldi oyun bana arkadaşlar. Bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz ama şu kutulara da tekrardan bir karışacağım bakalım bize. Umarım daha güzel bir şey verecek derken değişik güzel bir şapka çıktı. Ona bakmak istiyorum nasıl bir şekilde abi şapkalardan en iyisini tak dedim. En iyisi çiftçi şapkasıymış ama savaşçı davlumbaz <laughs> diye de bir şey var. Bu da bayağı kaliteli güzel gözüküyor da neyse abici onu alamadık yine de bazı kötü bir şekilde. Keşke onu da alsaydık ama hiç sıkıntı yok abicim. Geri kendimizi kasarak güzel bir şekilde alacağımızı düşünüyorum. 467 paramız olmuş, görmüş olduğunuz gibi bir yandan da para kasmaya devam ediyoruz abicim. Ya dostum artık şu subayı şapkası da filan vermezse Zoycuğum gerçekten çok mutlu olurum da hiç sıkıntı yok. Şimdi görevler kısmından tekrardan hasar vermeden talep ettim ve mücevherimizi kazandık güzel bir şekilde. Mücevher ne işe yarıyor bilmiyorum ama ona da bakarız güzel bir şekilde abicim. Şimdi mağazaya girelim. Buradan paslar kısmından Roblox'ta arkadaşlar alışveriş yapabiliyormuşsunuz görmüş olduğunuz gibi abicim. Tamam şimdi arkadaşlar buradan bir ek açmak istiyorum açıkçası ve gelelim açalım. Bence en kötüsünü verecek yine kedi falan verecek ve köpek verdi arkadaşlar. Bir dakika, zaten açma tuşuna bastığınız gibi yanınızda burada beliriyor sanırım. Görmüş olduğunuz gibi yine kedi çıktı bize abicim. Yani oyunun bu sürprizi kaçmış ya bence bir tık arkadaşlar. Bu bir tık kötü bir özellik olmuş ama hiç sıkıntı yok bence. Abi tekrardan da kedi verme. Yeter artık oyuncu, bütün paramızı bunu harcıyoruz ve kötü kötü petler verip duruyor dostum ya. Tam böyle kötü kötü petler dedik ve bizi tavşan verdi güzel bir şekilde. Bu gerçekten aşırı güzel oldu abicim. Ama yani o kadar güzel şeyin içinde bir tavşan vermesi de bir tık kötü oldu ama hiç sıkıntı yok. Görmüş olduğunuz gibi yeni map arkadaşlar 10k parayı açabiliyormuşuz abicim. Ve onun dışında zaten 1K'ya da daha demin gördünüz. Abi şık ördek çıkardık. <laughs> Gerçekten çok şık gözüküyor açıkçası. Bir dakika nereden? Abicim şapkalar kısmından kuşanabiliyoruz ve arkadaşlar şuna bakar mısınız? Artık kafamızda bir ördek var abicim. <laughs> Artık ördek Jaack diyebilirsiniz bizim Jaack'e. Gerçekten elli bas gözüküyor kendisi açıkçası bence. Abi gerçekten oyunun tasarımları olsun, böyle görmüş olduğunuz şapkalar falan olsun, benim aşırı hoşuma gitti. Aşırı sevdim şu anda oyunu arkadaşlar. Ve şu animasyonlar falan aşırı tatlı geldi açıkçası bana. Şu varilli böyle havaya fişek varilli bir yok edelim bakalım ne kadar güzel animasyonlar falan çıkacak. Abi şunlara bakar mısınız? Ne kadar güzel patlıyorlar ya. Gerçekten iyi basın oyuncu. Şöyle tekrardan biraz da kutu kıralım. Abicim bak tekrardan bir şık ördek verdi. Bu şık ördek olayı bence gayet güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası. Tekrardan en iyisini tak dedim. Şapkalar kısmından tamam. Şimdi petlerin en iyisini tak dedim. Petlerimizin en iyisini taktık. Ne olur ne olmaz. Belki gözümüzden kaçan bir şey olur arkadaşlar. O yüzden en iyisini tak diyorum sürekli. Havai fişeklerde de buradan mücevherimizi talep ettik tekrardan. Şu mücevher ne işe yarıyor gerçekten ufak fikrim yok ama onu da zamanla artık buluruz diye düşünüyorum açıkçası. Abicim 884 paramız oldu. Şu anda gideceğim ve yeni bir kılıç da alacağım arkadaşlar. Bir K'lık kılıçtan alacağım güzel bir şekilde. Yeni bir kılıcımız da açıldığını söylüyor burada arkadaşlar o bize. Tabii ki de biliyoruz dostum. <laughs> Jaack artık onu aklında tutuyor inanılmaz güzel bir şekilde abicim. Şimdi 8 hasarlık arkadaşlar bir K değerinde kılıcımızı almış bulmak güzel güzel bir şekilde almış. Şuna bakar mısınız ya?
Gerçekten kılıcımız aşırı güzel gözüküyor arkadaşlar ve keskin gözüküyor. Dostum dikkat edecek, sakın değme böyle kılıcın ucuna falan, eli beli kesilmesin daha <laughs> inanılmaz güzel bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir vuruşumuz kesiyor ya her şeyi, şuna bakar mısınız? Gerçekten İlbaz Jack'i de tebrik ediyorum abicim. Bu işte çok rahat ve çok <laughs> profesyonel bir şekilde görmüş olduğunuz gibi artık o kadar fazla damage atıyoruz ki arkadaşlar anında her şeyi kırabiliyoruz abicim. Ya dostum siz varil misiniz desiniz, içinde havai fişek dolu olsa da olur dostum, hızlı bir şekilde görmüş olduğunuz gibi içlerinden geçiyoruz abicim. Şimdi yeni map'i de açabileceğiz 10k paraya. Plaj map'inde onu da açmak istiyorum açıkçası güzel bir şekilde abicim. Gerçekten şu havai fişeklere bakar mısınız arkadaşlar? Ekranımızda patlıyor resmen. <laughs> İnanılmaz güzel bir şekilde abicim gerçekten. Şimdi şunları bir toplamaya devam edelim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Kes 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 varilleri abicim. Gideceğim ve bakacağım arkadaşlar eklerde neler var diye açıkçası. Acaba mücevherleri kullanarak ek açabiliyor muyuz? Roblox'uymuş. Bu da görmüş olduğunuz gibi 2K mücevher arkadaşlar. Gold'lardan yani böyle füzleyebildiğiniz petlerden açabiliyormuşsunuz ek arkadaşlar. Öyle güzel bir ek de mevcut da onunla bize daha gerek var mı dostum? Onun için daha fazla birazcık mücevher kasmamız gerekiyor ama hiç sıkıntı yok abicim. Onu da ayarlarız güzel bir şekilde. Ondan da açarız belki arkadaşlar bu bölümde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu varillere saldırmaya devam edelim. 6.8K paramız oldu inanılmaz güzel bir şekilde. Gerçekten paramız da aşırı güzel bir şekilde artıyor ve yeni bir bıçak da alabileceğimizi söylüyor bize sanırım arkadaşlar. Onu da alırız da dostum yeni map açmak istiyorum açıkçası artık. Gerçekten çünkü paramız çok az kaldı arkadaşlar. Yani açmamıza çok az kaldı yeni map açıkçası güzel bir şekilde. O yüzden birazcık daha şu varillerden kesmek istiyorum. Dostum bize sallar mısın acaba varili? Biz kesmemiz gerekiyor, bize lazım da. Neyse hazır gelmişken şu görmüş olduğunuz mücevherleri de kesmek istiyorum abicim. Tamam şimdi arkadaşlar şunlardan bir tekrardan tek daha şeyi de keselim abicim. Yapacak başka bir şeyimiz yok çünkü variller kalmadı derken burada bulduk bir tane tekrardan ve görmüş olduğunuz gibi 10k paramızı yaptık güzel bir şekilde ve plajı açalım arkadaşlar tekrardan. Şöyle selamünaleyküm abicim. Abi şuna bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz güzel gözüküyor açıkçası. Bu plajdaki havai fişekleri abicim 1.5K canı varmış arkadaşlar, şuna bakar mısınız ya? Şu havai fişeğin güzelliğine bakar mısınız? Acaba bu patlayınca nasıl efektler çıkacak ve neler olacak? Gerçekten aşırı merak ettim şu anda. Görmüş olduğunuz gibi abicim kocaman Jaack'in boyundan daha uzun dostum. Jaack'in kafasında şu görmüş olduğunuz ördekler olmasına rağmen arkadaşlar Jaack'in boyundan daha da uzun bir havai fişeği bu görmüş olduğunuz gibi. Dostum bu havai fişeği havaya gidecek gerçekten. Jaack şaka da yapma be dostum, sen şaka yapma, gerçekten inanılmaz kötü şakaları var. Görmüş olduğunuz gibi şu havai fişeği kesmeye çalışıyoruz şu anda, boyumuzdan büyük bildiğiniz, fakat onu hala kesmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Gerçekten inanılmazsın Jaack'cim. Yani keseceğine inanıyor arkadaşlar. Elimizdeki kötü kılıçla birlikte görmüş olduğunuz gibi gerçekten de kesmeye çalışıyoruz ve ben keseceğine inanıyorum arkadaşlar. Çok az canı kaldı görmüş olduğunuz gibi havai fişeğimizin zaten. Arkadaşlar gerçekten çıkacak animasyonu çok merak ediyorum. Çıkacak havai fişeğini gerçekten çok merak ediyorum. Şöyle yeşil yeşil havai fişekler de mevcut burada görmüş olduğunuz gibi farklı farklı renklerde havai fişeklerimiz de mevcut abicim. Abi şuna bakar mısın? Patlamak üzere. Hadi bakalım dostum patla artık. Uç bakalım havai fişek nasıl patlıyorsun görelim seni ya. Abi uçuyor, şuna bakın. <laughs> Abi o kadar da beklediğim kadar bir şey patlamadı. Efekt falan çıkmadı ama görmüş olduğunuz gibi 20k paramız mevcut şu anda. Bu gerçekten çok güzel dostum. Burada yeni bir ekler de açabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi 5K arkadaşlar. Bir tane ek açacağım da bir dakika, şapkalar kısmından başka bir şeyler mi geldi? Şimdi görevler kısmından arkadaşlar hasar vermeyi de aldık güzel bir şekilde, onu talep ettik. Bir adet arkadaşlar 5K'lık plaj yeniden açalım bakalım neler verecek. Abicim Ender Mercan ejderhası verdi. Gerçekten aşırı güzel gözüküyor ve neon sanırım arkadaşlar bu, bakalım. Abi gerçekten aşırı tatlı ve uçuyor bildiğiniz gibi. <laughs> İnanılmaz gerçekten. Bir de kaç demeç vurduğuna bakacağım açıkçası. 12.5 para veriyormuş arkadaşlar. 2 de mücevher düşürüyormuş fazladan. Yani bir şu tavşana bakın arkadaşlar. Bir de buradaki Ender'e bakın. Aradaki farkı siz Artık hesaplayın diyorum. Gerçekten inanılmaz güzel petler de mevcut arkadaşlar. Tekrardan açacağım da şimdi arkadaşlar güzel bir şey gideceğim ve bence birazcık kılıç almamız gerekiyor. Yani kılıcımızı yenileyelim bence, sonra da bütün paramızla birlikte ek açalım abicim güzel bir şekilde. Gerçekten buradaki ekler de aşırı güzel ve petleri görmüş olduğunuz gibi <laughs> neon abicim bildiğiniz inanılmaz güzel petleri de mevcut oyunun. Abicim kuyruğu falan bile var ejderhamızın, şuna bakar mısınız? Mercan ejderhasının kuyruğu var, böyle kafasında mercanlar falan var. Kafası da parlıyor abicim. <laughs> Gerçekten parlamayan yeri yok bildiğiniz gibi ejderhanın. Aşırı güzel ve tatlı olmuş bence arkadaşlar bu tasarımlar. Görmüş olduğunuz gibi bunu da patlattık abicim, güzel güzel havai fişeklerimiz çıktı. Işınlanma dedim arkadaşlar, spawn bölgesine git dedim. Işınlanmayı da arkadaşlar çok güzel olmuş açıkçası bence. Yani ne bir mücevher istiyor ne de bir para istiyor arkadaşlar. Direkt ışınlanabiliyorsunuz güzel bir şekilde buraya. Şimdi buradan bir kılıç alalım. Selamünaleyküm dostum, bize ne kadar güzel kılıçlar verebilirsin. Abi 7.5K arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şövalyeler bıçağı adlı kılıcımızı açabiliyormuşuz. Abi 65K'ya da ölümcül bıçak falan bile açabiliyorsunuz. Gerçekten inanılmaz. 25 hasarlı şövalyeler bıçağını alalım abi güzel bir şekilde ve almış bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi yeni kılıcımız da hayırlı uğurlu olsun becek dostum. Gerçekten aşırı güzel gözüküyor. Şurada bakar mısın abicim ya. Tekrardan bir plaj bölgemize ışınlandık ve selamun aleyküm dostum. Şimdi siz korkun abicim, geri kalan bütün paramla da arkadaşlar şuradan ek açacağım ve bakalım bu sefer güçlerimiz ne kadar güzel olacak, ne kadar hızlı bir şekilde havai fişeklerini falan yok edebileceğiz. Gerçekten çok merak ediyorum derken Axol çıkardık arkadaşlar. Gerçekten onun %18'likten çıkardık. Az önce de %13'lükten çıkarmışız. Axol'u da hemen kuşanmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz gözüküyor. Abicim şu tatlılığa, şu tipe bakar mısınız arkadaşlar? Bu da uçuyor, şuna bakar mısınız? Gerçekten aşırı tatlı duruyor petlerimiz abicim. Hemen yeni bir ek daha açıyorum. Bundan da umarım güzel bir şey verir derken orka verdi dostum. Bu nasıl bir tip arkadaşlar? Yüzü yok bildiğiniz. Bu nasıl bir şey? Orka bilmiyorum ama abicim tekrardan bir orka verdi. Sanırım arkadaşlar full sıradan <laughs> verecek şu anda oyuncum. Dostum daha güzel şeyler verebilir misin oyun? Abi gerçekten tekrardan bir orka veriyor. Kafayı yiyeceğim. Oyun bak, son paramızı da sana veriyoruz. Ne olursun güzel bir şey ver be dostum. Gerçekten inanılmazsın. Tekrardan bir orka verdi. Gerçekten kafayı sıyırmalık. Neyse ki arkadaşlar Axolot falan verdi. Onlar da aşırı tatlı ve güzel gözüküyor. İçin bir şey demiyorum. Şu mercan ejderhasının çıkması gerçekten aşırı iyi olmuş dostum. Şu görmüş olduğunuz havai fişeğini yok etmeye çalışıyorum arkadaşlar. 1.5K'lık gücü olan havai fişeğini şu anda görmüş olduğunuz gibi 1K gücüne kadar indirdik güzel bir şekilde abicim. Yeni map'te arkadaşlar sanırım yeni yeni kılıçlar da alabiliyoruz güzel bir şekilde. O yüzden yeni map'i de açmak istiyorum hızlı bir şekilde. Yani bu map'te alabileceğimiz kılıçlar arkadaşlar sınırlı. Bir kılıç daha alabiliyoruz. Ondan sonra bu map'te daha da güçlü bir kılıç yok ama diğer map'te yeni yeni kılıçlar da mevcut abicim. Güçleri de daha fazla olan kılıçlar mevcut. O yüzden onları da almak istiyorum güzel bir şekilde abicim. Yeni map'i de açmak istiyorum da 72K paramız oldu arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Yani bir varil kırmamız değil de arkadaşlar böyle büyük bir havai fişeğini kırmamız bize yaklaşık 72K para kazandırıyor güzel bir şekilde. Bu gerçekten aşırı güzel oldu dostum. Bir adet de arkadaşlar şu görmüş olduğunuz mega havai fişeğinden yok ettiğimiz durumunda arkadaşlar 140K paramız olur yaklaşık diye düşünüyorum açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi bundan da iyi para kaldırıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bence yani gayet iyi paralar kazanıyoruz. Şunlardan bir tekrardan yok etmek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz mega mega bilmem ne <laughs> yani havai fişeğinden görmüş olduğunuz gibi onu da yok ediyoruz güzel bir şekilde abi. Bakalım bize kaç para verecek? Şu anda 104K paramız var görmüş olduğunuz gibi. Yani en az bir paramızın 174K civarlarında olması gerekiyor bence en kötü arkadaşlar. Öyle düşünüyorum en azından. Buradan daha hızlı kırabilmek için arkadaşlar yeni yeni ekler de açabiliriz de paramızı onu mu harcayalım yoksa yeni Atlantis bölgesini mi açalım? O konuda biraz kararsızım ama hiç sıkıntı yok. Havai fişekleri kır ödülümüzü aldık görmüş olduğunuz gibi 1.4K arkadaşlar elmasımız mevcut şu anda da. Bu elmaslarla dediğim gibi gold petler falan da alabiliyorsunuz abicim. Bakın Arkadaşımız almış gold petlerini güzel bir şekilde. Abi 71k para kazandırdı bize. Gerçekten 175k paramız oldu güzel bir şekilde abi, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar bence gideceğim ve birazcık daha ek açacağım arkadaşlar. Şu orka mıydı neydi, bakın arkadaşlar şurada ismi yazıyor zaten. Şu orkalardan kurtulabilmek için arkadaşlar biraz daha ek açmayı düşünüyorum açıkçası. Sonrasında gideceğim ve yeni map'i çok daha kolay ve hızlı bir şekilde açabileceğimizi düşünüyorum yeni map'i. O yüzden birazcık daha ek açmam gerekiyor bence. Hadi abicim sen de bir kırılır mısın artık havai fişekçim ya. <laughs> Kırılmıyorsun abicim, şuna bakar mısın? Gerçekten inanılmaz bir dayanıklılığı da mevcut görmüş olduğunuz gibi havai fişeğin. Şu Axolotl arkadaşlar bizim ejderhamızın tatlılığına bakar mısınız yalnız? Gerçekten aşırı tatlı gözüküyorlar. Görmüş olduğunuz gibi abicim mega havai fişeğini de kırmış bulunmaktayız ve şu anda toplamda paramız 246k paramız mevcut abicim. Şöyle üçlü açmaya çalışacağım ve Robux'lu istiyor arkadaşlar. Robux'lu üçlü bir şekilde açılıyormuş. Neyse hiç sıkıntı yok. Biz tekli açmaya devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan bir Axolotl verdi. Axolotl fena değil arkadaşlar bence. Yani hiç yoktan iyidir. Şu görmüş olduğunuz %36'lıktan çok daha iyidir diye düşünüyorum açıkçası. Tekrardan bir Axolotl verse çok daha güzel olacak ama orka atıp duruyor arkadaşlar. Oyun inanılmaz hocam. Ne olursun Axolotl veya mercan ejderhası falan ver dostum. Bak gerçekten kafayı yedirteceksin bana oyuncum. Ne olursun daha güzel bir pet ver ya. Hadi ya. Abi mühür diye bir sıradan balık verdi. Bu sanırım arkadaşlar çıkıyor %28'likten verdi. Evet abicim %28'likten vermiş. Ya abicim bir adet daha Axolotl ver, biz gidelim bak. Tüm paramı burada yemek istemiyorum arkadaşlar ama yani bir Axolotl versin. En kötü bir Axolotl versin. Gerçekten pet açmayı bırakacağım. Dostum dolursun Axolotl veya arkadaşlar şu gerçekten mercan ejderhası da çok güzel derken bir adet de mercan ejderhası verdi. Bu gerçekten çok güzel oldu dostum. En iyisini tak dedim ve arkadaşlar 2 adet mercan ejderhamız ve 2 adet de Axolotl'umuz mevcut şu anda. Görmüş olduğunuz gibi şu mega havai fişeğini bir vurduğumuz artık canı çok daha fazla hızlı gidiyor. Gerçekten yeni petlerimiz efsanevi gözükmüyor mu arkadaşlar sizce de ya? Şuna bakar mısınız abi, aşırı tatlılar bence. Siz de bunun uğruna bir alt tarafta bir abone olup like atmayı unutmayın abicim. Hala yapmadıysanız da yapın abicim onları da size zahmet, gerçekten inanılmazsınız abicim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu havai fişeğini yok etmek üzereyiz neredeyse. Yeni petlerimizin sayesinde gerçekten bize çok fazla katkı sağlıyorlar arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Aşırı güzel bir şekilde damage'ler atıyoruz ve aşırı aşırı para kasabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. 92k falan para kastık arkadaşlar. Tekrardan bir spam bölgesine gideceğim ve buradaki kılıcı alacağım açıkçası. Yani bizim kılıçtan bir güçlü kılıç daha vardı görmüş olduğunuz gibi. Bunun hasarı 25, bunun hasarı da 75 hasarı var arkadaşlar. 65 paraya da yeni kılıcımızı almış bulunmaktayız. Aşırı güzel gözüküyor bence açıkçası. Tekrardan bir plaja ışınlanalım bakalım ne kadar fazla damage atabileceğiz, onu bir test edelim abi. Şöyle megaya saldıralım tekrardan. Abicim bir vuruşumuz görmüş olduğunuz gibi yüzer yüzer arkadaşlar can götürüyor abicim. Gerçekten inanılmaz güzel bir şekilde geliştiğimizi düşünüyorum abi. Şuna bakar mısınız ya? Resmen içinden geçiyoruz havai fişeklerin güzel bir şekilde abicim. Ve bize 76k para kazandırdı. Bence bize çok daha fazla para kazandırabileceğini düşünüyordum. Fakat kazandırmadı o kadar. Hiç sıkıntı yok ama görmüş olduğunuz gibi mega havai fişeği yok etmeye devam ediyoruz abi güzel bir şekilde. Ve arkadaşlar %90 abi bu bize bayağı bir para kazandırdı açıkçası. Yeni map'i de açabileceğiz sanırım bu sayede. Tekrardan şu mega havai fişeğini de yok edelim abicim güzel bir şekilde. Aa bakın arkadaşlar bu arkadaş da neredeyse bizim gibi güzel güzel petlerini çıkarmış. Ve görmüş olduğunuz gibi havai fişeğini yok ettik arkadaşlar. Bize de bu arada 108k para veriyormuş ve Atlantis bölgesini açalım. Yani artık bir mega havai fişeğini yok ettiğimizde 100k para kazanabiliyoruz ve Atlantis bölgesi de hayırlı olsun dostum. Görmüş olduğunuz gibi burada yeni güzel güzel kılıçlar mevcut. Yalnız şunlara bakar mısınız ya, oyun gerçekten aşırı tatlı arkadaşlar ve 75k paraya 375 hasarlık korsanlar sabresini alabiliyoruz. Aldım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kılıcımızı güzelle bakar mısınız ya, korsan kılıcı bunlar dostum. İnanılmaz güzel bir şekilde damage atıyor. Yalnız şuna bakar mısınız ya, gerçekten inanılmaz güzel bir kılıcımız da mevcut şu anda. Ve yani arkadaşlar Ortamlar olsun, böyle tasarımlar falan olsun. Benim aşırı ama aşırı hoşuma gitti. Siz neler düşünüyorsunuz? Oyun hoşunuza gitti mi? Grafikleri falan olsun. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz abicim. Görmüş olduğunuz gibi şu mega havai fişeğini de yok etmek üzereyiz. Neredeyse çok az bir canı kaldı. Hadi bir dostum artık yok oldu. Daha işimiz gücümüz var. Gerçekten Elon Musk'ın şu kafamızdaki ördeklerde görmüş olduğunuz gibi hala duruyor abicim. Tamam arkadaşlar, bunu da yok ettik ve 630k para verdi bize. Gerçekten inanılmaz güzel bir şekilde paramızı kasabiliyoruz. Neyse arkadaşlar, şu kafamdaki ördeklerle birlikte Jaack de sizlere veda ediyor ve bu güzel videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu oyunun ikinci bölümünde istiyorsanız yorumlar kısmında istediğinizi belirtebilirsiniz. Bu videoyu da beğendiyseniz alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşıp onları da abone etmeyi unutmayın abicim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Jack, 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 Jack. Jack, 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 Jack.